My Tiny House sunar. My Tiny House'la devam edecek.
Yüzde.
My Tiny House'la devam ediyor.
Anlatsın.
Geliyorum, Nedret Bey bir şey söylüyor.
Ona da, ona da cevabımız var. Nedret Bey de anlatsın.
Tamam. Tamam. Konular da çok dağılmasın Nedret
Tamam hadi.
Şimdi
Şimdi tabii
Ersen
bakın bana
belki şöyle
Erdoğan tarafı.
bana direkt şunu sordunuz.
başlamak lazım.
Sayın Sayın Kübra, bana direkt şunu sordunuz.
Evet.
Efendim fosfor bombası atıyor mu atmıyor mu diye.
Evet, doğru.
Ben de dedim ki fosfor bombası
My Tiny House sundu.